Çünkü öldüren bir şeydir aşk. Bir sürü cansız beden bırakır gerisinde. Herkes kaybeder onun hazin savaş meydanlarında. Duvara yazılan vuslatlar demirden kelepçelerdir zindanlarında. Hiç kimse, hiç kimse kurtulamaz onun acımasız gözyaşı yangınından. İki gözünün ortasına vurur öldürücü darbesini. Yani, yani alnının tam ortasına. Büyülü ellerine düştüğünde artık tanımazsın kendini bile. Elin ayağında yabancı gelir. İki parçaya ayırır kalbini. Gözünü bile kırpmadan, zerre kadar acımadan. Kristal saraylar parçalanır, gözlerinden döktüğü her damla gözyaşında. Büyümeden koparılmış körpe çiçekler ve bir sürü doğmamış yetim çocuk bırakır gerisinde. Çünkü, çünkü öldüren bir şeydir aşk. Öldürdükçe yaşayan, öldürdükçe yaşayan.